Bu soruyu baştan anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar şimdi bu sarı da belirtilmiş. Bu sarı bölgenin alanı 0.32 metrekare. Şurası 0.28. Buraya küçük r dedim. Burası büyük R. Ve şimdi şunu yapıyorum. Benim bu sarı bölgenin alanını bulmak için büyük daire diliminin alanından küçük daire diliminin alanını çıkarmam gerekiyor. O zaman bu sarı bölgenin alanına pi çarpı büyük R'nin karesi eksi pi çarpı büyük R'nin karesi çarpı teta bölü 360 eksi pi çarpı küçük r karesi teta bölü 360 derece dedim. Bunları pi çarpı teta bölü 360 parantezine aldığımda büyük R'nin karesi eksi küçük R'nin karesi. Burada iki kare farkı uyguladım. Büyük R eksi küçük R, büyük R artı küçük R oldu. Ve şurada büyük R ile küçük R'nin farkını 0.28 biliyorum ve büyük R'nin yerine R artı 0.28 yazabilirim. Burası o zaman 0.28 zaten. Burada da büyük R'nin yerine R küçük R artı 0.28 yazarsam burası 2R artı 0.28 oldu. O zaman şuna geldim. Pi çarpı teta bölü 360 derece çarpı 0.28 çarpı 2R artı 0.28 bize sarı bölgenin alanını vermiş oldu. Böylelikle A şıkkını bitirmiş olduk. Sonra B şıkkına geldiğimizde yine bunu çizmek istiyorum. Şurası teta 0.28, burası 1'di. Buraya R, küçük r, buraya büyük R demiştik. Şimdi use the smaller sector to show that theta 180 bölü pi çarpı R'ye eşit olduğunu göstereceğiz. Şimdi şurada çalışıyorum.
Niye böyle oluyor? Şu bölgedeyim. Burada bu yay uzunluğunu bulmak istediğimde 2pi çarpı theta bölü 360 dedim. 2pi r çarpı theta bölü 360 1'e eşit. Tamam. O zaman 2pi r çarpı theta bölü 360. Tamam. Bunu yaptık. Use smaller sector to show that theta, tamam, 180 bölü pi r olduğunu göster demiş. Şu 2 ile 360 sadeleştirsem 180 oldu. Elimde kalanları bir yazayım. Pi çarpı r çarpı theta bölü 180 1'e eşit. İçler dışlar yaparsam pi r theta 180'e eşit. O zaman theta da buradan 180 derece bölü pi çarpı r'ye eşit. Evet, bunu da göstermiş olduk. Tamam. Sonra find C şıkkında ne demiş? Find R and theta. Peki find R theta'yı demiş. Şurada biz sarı alanı bize vermişti 0.32 diye. Ve sarı alanı biz nasıl yapıyoruz? Pi çarpı theta bölü 360. Şuradakini yapıyorum yani. Şuradakini yazıyorum. Çarpı 0.28 çarpı 2R artı 0.28. O zaman tamam. Burada ne yapsak? Şurada teta'nın yerine mesela şu yukarıda bulmuştum ya, bunun yerine 180 bölü pi r'yi yazabilirim. Tamam, yazayım. Pi çarpı 180 bölü pi r yazdım. Bir de 360 var yanında. Sonra 0.28 çarpı 2R artı 0.28 Eşittir 0.32. Pi'ler gider. Bununla bunu sadeleştireyim, 1'e 2 çıkar. Sonra bununla da bunu sadeleştireyim, 0,14 çıkar. Şurada R kaldı bakın. R ile 0.32 çarpıyorum. 0.32 R. Burada kalanı yazayım. 0.14 2R artı 0.28. Tamam. İki tarafı da 100 ile çarpsam yani 32R eşittir 14 2R artı 0.28. O zaman 32R 28R artı 0.28 ile 14'ü çarptığımda 3,92 çıktı. O zaman bu buraya geçer. 4R 3,92 olur. 3,92'yi 4'e bölersem R buradan 0,98 çıkmış. 0,98 metre, pardon. Metre. Tamam, bu da pardon. Bu da oldu. Sonra bizden istediği neymiş bakayım. Teta'yı da bul demiş. Teta'yı bulurum. Teta'yı bulurum. Çünkü ben şurada şunu kullanırım. Bunu kullanırken teta 180 derece bölü pi çarpı 0,98. 180 derece pi'dir zaten. Şunlar birbirini götürdü. Teta o zaman 1 bölü 0,98 olur. 1 bölü 0,98 ne olur? 1 bölü 0,98 1,02. Teta 1,02'ymiş. Tamam. Bu da tamam. Sonra D şıkkı ne demiş? Hence find the length of the longer. Tamam. Yani uzun yayın ölçüsünü bul demiş bu sefer de. Şöyleydi şeklimiz. Şeklimiz şöyle. Şurası 0.28'di. Şurası 1'di. Burası küçük r. Burası büyük R'ydi. Burası da teta'ydı. Büyüğün uzunluğunu bul diyorsa o zaman büyük R'yi kullanacağım. Yani 2pi büyük R çarpı teta bölü 360 dereceyi kullanacağım. Ben neyi bulmuştum? Küçük R'yi bulmuştum. Peki büyük R küçük R artı 0.28'di. Büyük R o zaman 0.98 artı 0.28 yaptı. R buradan 1,26 olacaktır. Büyük R. 2pi çarpı 1,26 çarpı teta'nın yerine de 1,02 yazdım. Bölü 360 derece yazdım. 2 pi ile 360 derece birbirini götürür. 1,26 ile 1,02'yi çarptığımda 1,28 nokta 6 1,286, yani bu da yaklaşık 1.3 diyeyim. 1.3 metreye denk geliyormuş.